Rüyada para bulmak, iş hayatınızın düzene gireceğine, işlerde başarıya işarettir. Yine rüyada para bulmak, ticaret işleriyle uğraşmaya işaret eder. Para bulmak velayet, başkanlık, mülk, zenginlik, hüküm, para kazanmak ve nimet demektir. Bozuk para bulduğunu görmek, hayatınızın düzene gireceği anlamındadır. İçi para dolu cüzdan bulmak ise şansınızın arttığı döneme işaret eder. Bir yerde para bulmak, yolda veya bir yerde gümüş ve altın para bulmak, ticaret işleriyle uğraşmaya bir işaret olarak yorumlanabilir. Genel olarak rüyada para bulan, kendisine bırakılan emaneti sahibine teslim eden bir kimseye işarettir. Alışveriş merkezinde para bulduğunu görmek ise çok para kazandıracak bir işe atılacağınız anlamına gelmektedir. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.